Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün oyuna bir güncelleme geldi. Yani güncelleme değil de yenilik geldi arkadaşlar. Hemen şuradan bir bakalım. Etkinliklere bakacağız arkadaşlar. Cömert kamyon siparişleri gelmiş abi. Cömert kamyon siparişleri neymiş abi? Şöyle bakalım. Arkadaşlar kamyon siparişlerinde şu anda etkinlik boyunca burada gördüğünüz gibi hediye çekleri gelecek. Aslında bugün kamyon siparişlerinde altın vermiyor muydu ya? Bugün bunlar niye böyle oldu arkadaşlar? Durun bakalım, bir tane gönderelim şöyle birkaç tane. Ama burası bir dakika. Ha, şimdi geldi arkadaşlar. Şöyle olduğu zaman arkadaşlar, ben niye hep arkadaşlar diyorum? Yani arkadaşlar <laughs> neyse, şöyle olduğu zaman bunlar size birer tane bilet verecek. Şu biletlerden. Bunların adı ticket mi oluyor? Hediye çekleri. Ha, hediye çekleri verecekmiş. Aslında bugün hediye çeki değil de altın etkinliği yok muydu ya? Ben bugün öyle biliyordum. Bir dakika, buna bir bakmam lazım arkadaşlar. Şimdi abi bunda bir sıkıntı var. Normalde pazartesi günü çark etkinliği gelecek. Yapboz parçaları diyor. Ee, ama kamyonda böyle bir şey yoktu. Buna niye bunu eklemişler? Burada yapboz parçası var mı? Ha, yapboz parçası mesela arkadaşlar Çarkıfelek'te var. Gördüğünüz gibi şurada e, aşağıda parça var abi. Onu alabilirsek bir alayım. Ama bu kamyonda gelen olayı bilmiyordum ben arkadaşlar. O biraz bize sürpriz oldu. Ama parça... Oo, beş tane. Oo, neler neler lan. Bir dakika, ben bir tane daha oynayabilir miyim? <laughs> Güzel şeyler var sanki. Ver abi. A verdi. Ah, işte arkadaşlar bugünün an, önlem, an, anlam ve önemi aha da buydu. Ama gel gör ki bize kamyon verdiler. Baksana, ben burada paylaşım yapmıştım sizlere. Ee, yapboz parçaları. Çarkıfelek etkinliği yargı yapboz parçaları ama orada bir artı işareti var. Acaba benim eklediğim şey sisteme ayak uydurmadı mı? Neyse, ona bakacağız abi. Neyse, burada ekstradan bunlar gelmiş. <laughs> Evet, burada ab- abimiz bekliyor. Ne oldu? Beleşe mi geldin? Ha, indirim bu düşmüş ya. Bu gitmiş ya. Ah be abi. Dedim amca beleşe mi geldi? Amcamız bizden gitmiş ya. <laughs> Neyse tamam, yapboz parçaları gelecekmiş. Bu neymiş abi? Ödül kovası. Hmm, kanka orada hiç ödül yok ki. Burada yenilik bir şeyler var mı diye bakalım. Şöyle ücretsizimiz var, onu aldık. Buralar çok fazla azalmış böyle. Sanki bir şeyler geri gelecek. Yeni yeni şeyler gelecek gibi. Neyse, şurada ürünlerimiz satılmış abi. Onları alalım şuradan. Bu ablamız bize yine yumurta yaptı mı? Yapıyor. Tamam, ben yumurta istemiştim. Burada şeyler bitti mi? Tavuk hızlandırmam. Abi şu tavuk hızlandırmadan bayağı yaptırmıştım da ben. Bu aralar biraz yumurta yaptırıyorum arkadaşlar. Hızlandırma vardı biliyorsunuz dün. Çok fazla yumurta topladım ama gene de yetmedi. Şimdi kaç dakikada yapıyor? Gene dört dakikada yapıyor. Öbürkünde iki dakikada falan yapıyordu herhalde. Yapsın abi şimdi. Ee, Şimdi buradan yapboz parçaları alıyoruz. Ee, aslında burayı oynamak gerekiyor arkadaşlar. Ben şöyle bir iki tane oynayayım. Yapboz alabilirsem alayım. Yani şans tabii ki ama gene üçer üçer şeyler veriyor. O yüzden şöyle tekrardan biraz oynayacağım. Şansımıza yani. Bu, bugün günün anlam ve önemi çark abi. Öbürkü çok da umurumda değil. Aha geldi. Vallahi bak bir tane daha aldık abi. Ben dört elmasa bir tane daha alacağımı hissediyorum. Hadi ver. Verirsin bak, ben inanıyorum sana. Çark beni yanlış ya çark ya. Ya çark bu bana verilir mi ya? Yani ben bunu ne yapayım kardeş? Neyse senin için bir ücretsizim var. Ücretsiz de bana onu vereceğine inanıyorum. Evet geldi ücretsizimiz arkadaşlar. Çevirelim. Bu ücretsizden verirsen vereceğim. Vermezsen vermeyeceğim. Abi gene güzel bir şey verdi biliyor musunuz? Bir beş elmasımı daha harcayacağım. Bu da arkadaşlar gözüm kapalı yapıyorum şu anda. Umarım yapboz gelir. <laughs> Ya. <laughs> Abi şaka mısın sen? Ver lan altı elmas daha. Bütün elmaslarımı senin için bitirdim. Ver bakayım bana oradan bir yapboz ya. Bir tane ver be. Ah be. Neyse bu da güzel. Tamam. Ta- daha harcamayacağım. on iki tane elmasım kaldı. Daha harcamayacağım. Neyse bir yedi elmas. <laughs> Arkadaşlar otuz iki elması bitirdim ya. Olsun. sekiz elmasım yok. Elmasım. Neyse. Bütün elmasları bitirdik. Ablamız bizden mısır şey istiyormuş. Tamam onu veririz. Aa Megi mi geldi? Megi? Göbekli. Ne haber lan? Ne haber lan? Lan? Ne, ne verdin sen bize kanka? Dur bakayım. Aa bunlardan vermiş arkadaşlar. Şöyle bir şey. Yani bunu alamam herhalde. Normalde size göstermek için bunları inşa et derim ama eder mi acaba? Et bakayım. <laughs> Arkadaşlar inşa etmiyor çünkü geçen günde çok fazla harcama yapmıştım bundan. O yüzden şu an için inşa etmiyor. Şöyle zaten bunlar bende olan şeyler değil miydi ya bu? Abi böyle bir şeymiş abi. Ben şu an bunu inşa ettiremeyeceğim. Ama size göstermiş olalım. Ee, son versiyonları nasıl? Son versiyonu nasıl ya? Şöyle şöyle şöyle. Şöyle mi? Bu mu? Bu mu? Bir dakika şu. Tamam bu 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 bu. Tamam böyleymiş. Buna bakalım. Bu da arkadaşlar şu şekilde bir şeymiş. Mavili morlu falan fıstık. Evimizde şöyle şöyle şuymuş. Buymuş yani. Ben bunu şu anda yapamayacağım arkadaşlar. Neyse. Biliyorsunuz beta sürüm şey gelmişti. Mini patika gelmişti arkadaşlar. Ben onu dün bitirdim. Buradan hemen ödüllerimizi toplayalım. Üst tarafı almadım şu an için. Ee, belki ileride alırız abi. Şu an için alamayacağız. <laughs> O yüzden şunları bir toplayalım. İyi altın veriyor bu arada. Bakın sağlam sağlam altınlar verdi. on tane de elmas verdi. Aha on elmasım geldi dur. Ver lan on elmasa. Ver lan on elmasa ver. <laughs> Arkadaşlar on elmas yani şans. Hadi. Ah be neyse. Bu da olur. Şimdi arkadaşlar şuraya bir gidelim. Yani onları boşuna toplamadık.
Abi geçen bana şuradan arkadaşlar on üç elmas geldi. Or- buradan nasıl elmas geliyor? Valla bana buradan elmas geldi, bak bir dakika. O görseli çekmiştim. Bulabilirsem kaç elmas geldi ama on üç elmas diye hatırlıyorum ben. Buradaki e, sandıktan elmas çıktı arkadaşlar. Yani sadece fotoğrafını çekmiştim ama görseli e, var mı? Görselini kaydetmiştim ama şu an bulamıyorum ama çekmiştim arkadaşlar. Tamam neyse, anladınız. Olayı anlatmaya gerek yok. <laughs> Yani buradan elmas çıkıyor, onu söyleyeyim de. Buradan arkadaşlar yapboz parçası ve elmas çıkıyor. Şimdi şuraya gidelim. Buramızda belki bir hayvan açılmıştır. Filden iki tane gelmiş abi. Başka? Ee, gene aynı file gittin kanka. Bunlar var mı açılanlar? Zürafa, zürafa. Tamam, başka yok. Ha tamam. Şu hayvanlarımızı aç ya. Şu fil aç aç nasıl dolaşıyor bilmiyorum ama. Yani hayvan ayakta dolaşıyor. Şunları hemen yemlerini bir verelim. Uzun zamandır bunları beslemiyordum. Baksana fil geldi yedi bir tane daha ye abi. Sen de ye, sen de ye. Oh, zürafa da hemen yedi. Ye abicim ye. Acıktınız siz. Size ben yem vermemiştim birkaç gündür. Heh, şimdi keyifli keyifli dolaşabilirsiniz. Şimdi şunlardan ödüllerimizi alalım. Ablamız bize balta verdi. Gülcan abla yardım etmiş, teşekkür ediyoruz. Şuraya gidelim. Oo civata. Aa bir dakika, ben ağıl ambarı yükseltme yapabilirsem yapacaktım. Umarım yapabiliriz. Ürünleri bulursak yapacağız. Ver abi ver. O Fikret'e gitti, tamam güzel. Şurada bir evimiz daha vardı. Abicim şapkanı çıkarttın mı? Yani tamam. Buradan da bunları aldık arkadaşlar. Hemen geri gidelim. Ee, diğer hesaplardan aslında çarkları oynayabiliriz ama şu an için oynamayacağım. Ya da oynayabiliriz. Bilmiyorum. Belki oynarız ya. Durun. Oynarız oynarız. Oynarız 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 oynarız. Şuraya bir bakalım gemimize. Gemi. Ee, gemi. Ben seni niye aktif ettim ki gemi? Direkt seni yollasaydım olmaz mıydı ya? Neyse şunları yardım isteyelim abi. Şunları buluruz herhalde yün. Gelin bakayım koyuncuklar. İşe yaradığınızda sizi kullanıyorum sadece zaten. Ama yine yetmeyecek herhalde o kadar yün. Anında şurada yün var. Ver abi. <laughs> Ya şu yünü benden önce bir alsaydı çok fena olurdu yani. Hemen yünlerimizi şöyle ekleyelim arkadaşlar. Tamam, diğerleri aslında şundan yapmıştırmışımdır ben. Yapıştırmamışım. Bu arada tereyağı ürettim gece arkadaşlar. Uyandım uyandım tereyağı attım yani. Diğer hesapların hepsinde tereyağı var. <laughs> Şimdi onlara gidelim, çark çevirelim bence. Şunları şöyle atalım. Bu makinemiz ne zaman açılacak? iki gün elli milyon saati var, tamamdır. Şunları da bir alalım. Şuradakini de bir alalım. Tamam. Tamam gidelim şimdi çark. Aa bir dakika, şunu oynayalım.
Şunları oynayalım. Bu iyi değil. Aa bir dakika, ben bundan şeyi çevirecektim. Aa tavşan geldi. Tamam. Ahşap levha. Aa, tamamdır. Şuraya oynayalım arkadaşlar. Burayı ben unutuyorum hep. Şuradan ödüllerimizi toplayalım. Ne istiyor bizden? Aa burada bir şey var, onu açalım. Balıkçı oraya bir grup sipariş ediyor. Kamyon binasına git diyor. Balıkçı. Aa balık. Gel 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 gel. Tamam, balıkçıya gittik kanka. Şuraya bir gidelim. Nere- nereye gidiyorsun kanka? Oha nereye gidiyorsun? Nereye? Dur dur dur. Lan öyle gidiş şeklim var. Arada yol yok mu? <laughs> Şuradan sipariş alsaydın oraya. Abi adam Amerika'ya dolaştı bir ev için ya. Tamam. Kamyona binaya gidiyor. Grup siparişi yok ya. Ben grup siparişi göremedim. Şuraya git. Aa ona gitmesen ne olur. Neyse. Gel oradan buraya gel. Şuraya gel. Şu, şuraya şuraya şuraya. Yakala o zürafayı. Gel bakayım zürafa. Gel gel araba gel. Birkaç tane eve gitmemiz. Allahu Ekber. Tamam onu geç abi. Şuna git. Aa Serap Yaren burada diyor. Aa bir dakika bu grup grup mu bir dakika. Grup grup sipariş tamamlamam gerekiyor diyor da. Grup sipariş niye yok? Tamam bunu da ayarladık. Şu grup sipariş tamamla olayını bir türlü bulamıyorum arkadaşlar. Nerede bu bizim gruplar ya? Neyse tamam onu hallettik. Grup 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 grup. Şuraya gidelim abi. Gruplu bir sipariş burada göremiyorum çünkü. Buralarda yok ya. Şimdi bak bulmaya gideceğim arkadaşlar. Şuraya doğru gideceğim ben. Şöyle yavaştan şu tarafa doğru gidelim. Buralarda bir yerlerde vardır diye düşünüyorum. Burada yok. Gel abi aşağıya. Şuraya gidebiliyor mu kanka? Şu tarafa gel ya da şuraya gel, şuraya. Gel gel. Bir grup siparişi bulmamız lazım. Gel. Abi hayvanat bahçesi grup olarak geçmiyor mu ya? Niye? Sat abi bunu, tamam. Gel abi şu tarafa doğru. Şu tarafa gelir misin kamyon? Kamyon bu tarafa gel bari, şuraya gel. Benim bir yerde sipariş bulmam gerekiyor. Geç abi. Şuraya uç abi. Uç uç, ışınlan şuraya. Elbet bir yerde olması lazım ama sanırım yok ya. Sanırım yok arkadaşlar. Şurası ne yapıyor? Kanka şuraya gelsene mi? Aa gelemiyor mu? <laughs> Arabanın e, benzini bitmiş, gelemiyor. Ver abi benzinlerimiz tamam. Ver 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 ver. Çevir çevir çevir. Biraz biraz benzin lazım. dokuz versene kanka. dokuz dokuz dokuz. Bak bunu dokuz vermezsen çevirmeyeceğim bir daha. Neyse altının tersi dokuz değil mi? <laughs> Hadi hadi dokuz ver bana. Şimdi arkadaşlar çevirmezsek yani benzinimiz yok, gidemeyiz. O grup siparişini bulmam lazım. Grup siparişi yok piyasada. Geçen de gelmişti, yapamamıştık. İnadına altı ile dokuz arası, altı ile sekiz arası geç, geçiyor, gördünüz mü? Tamam kanka sen dokuz vermeyeceksin, onu anladım ben. Okey tamam, anlaştık. Sonucunda dokuz verirsen güzel olur ama ver, ver, vereceksin mi? Ver, vereceğim. Adamsın lan sen. Sen var ya adamın dibisin ama yandan yandan. Neyse. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Hadi. Abi sekiz yedi olur. Şimdi elli sekiz tane toplamışız. Şuraya bir git abicim. Şu bulutları bir yok et. Bulutlar her yer yok, yok oluyor mu? Aa, aa, aa şura grup muydu lan? Bir dakika, burada ünlem işareti var. Bura grup değil mi? Oh. Kanka lokantaya bunu ver de o, o ünlem işareti grup olmuyor mu? Bana mı öyle geliyordu? Kanka bu grup mu ya? Ee, çok uzaktasın ya. Ama ünlem işareti bana grup olarak hafızamda kalmış. O zaman ünlem işaretine gideceğiz. Geliyorum ünlem işareti. Bekle beni Esra Erol geliyor. Bir dakika dur, şuraya gidelim abi. Abi ben nasıl gideceğim oraya? Kanka sen buradasın değil mi? Gel yavaş yavaş gidelim hadi gel. Gel oraya gidelim. Şöyle dümdüz şuraya doğru gideceğiz. Şimdi buraya gidebiliyor musun? İşaretlenmiyor mu? Abi işaretlesene şuraya doğru. Şuraya git. Şuraya git. Abi gitsene. <laughs> Git kanka git git. Nereden gidecek kim bilir acaba oraya? Oo, Amerika'dan gidiyorsun. Tamam git abi. Yeter ki git şuraya. Benim oraya gitmem lazım. Tamam teslim et abi, sat sat. Gel abi şuraya. Şuraya hadi git, şuraya git, şuraya git. İnşallah arabaya bir şey olmaz. Oraya gidene kadar arabaya bir şey olursa yani biraz sıkıntı olabilir. Kanka sen nerede? Şuraya gidemiyorum. Git abi. Biz buralara nereden geldik ya? Bak o kadar uğraştım. İnşallah grup siparişisindir ya. Aha grup sipariş vallahi. Tamam ünlem işareti doğru yermiş arkadaşlar. Sat. Ee, niye satamıyoruz? İki tane elmas. Allah. Saçma sapan şey için iki elmas verdirttim bana ama olsun neyse. Umarım bundan bir şey çıkar. Aa, alamıyor muyuz? <laughs> Ya, ya hayır ya. Lan oğlum ben bir saat bunun için alabilmek için uğraştım. Nasıl nasıl ya, neyse. Aa, hayvanat bahçesi nerede kanka? Hayvanat bahçesi. Neredesiniz hayvanlar? Hayvan, hay, hayvanat bahçesi burada var. Şurası hayvanat bahçesi galiba. E buraya üç kişiden fazla kişi giremiyor mu? Araba şuraya gelsene be. Berra'nın oraya gel Berra'nın. Araba. Benim arabam nerede burada? Abi gidip alamadık ya. Şimdi bir kat ilerlemez değil mi orası? Şunu satsam bile ilerlemiyor değil mi? Ah be abi, ah be abi. Neyse şuraya gel.
Aha, ben onu alır diye bir saat uğraştım senin için ya. Nerelerden nerelere geldim ya. Ah be abi, hızlandır. yirmi dokuz dakikayı hızlandırıyor beş. Al lan hızlandır. Ver lan şuradan zürafayı. Madem böyle bir şey yaptık. Ver lan zürafayı. beş elmasım sana gittim. Başka elmas, başka zürafa murafa bir şey var mı? Ayı mayı, öküz möküz. Filler miller bağırıyor ama. Bir dakika. Ulan yakında da... Aa şurada fil var. Gel bakayım sen fil buraya. Şşt, kanka. Araba. Araba tü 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 tü, şuraya git. Lan araba gitsene oraya. Bir dakika arkadaşlar. Araba yanlış yere gitti ama şur şuraya doğru götüreceğim. Kanka şuraya gitsene be. Ha orada da bir tane fil var. Şurada da var. Lan fili niye almadın? Lan beni niye almadın diyor fil. Gitsene şuna. <laughs> Sen fili almadan niye gidiyorsun? Tamam o zaman şuraya gel. Geri gel. Tamam geri gel. Gel gel kanka şuradan. Aradan geç. Aradan geç. Gel gel gel. Aa burada yer varmış tamam. Git şu fili al koş. Adam almadan. <laughs> Adamın kamyonu filin önünde bozulmuş galiba. Kimmiş o? Kanka kusura bakma da önünden fili çaldım. Gel. Git şuraya. Git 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 git. Tamam orada dur. Oh be. Tamam. Tamam arkadaşlar buradan kurtulduk. Onu hallettik. Şimdi gemimiz ne alemde bilmiyoruz ama diğer hesaplara geçiş yapamadık. Olsun. Şunlarla şöyle bir gidelim. Istakoz havuzumuz boş. Istakozlar neredesiniz? Bu arada siteye baktım arkadaşlar. Ücretsiz bir şey göremedim. Şunları bir toparlayalım. Istakozları tekrardan atacağız. Öncelikle bir toparlayalım arkadaşlar. Var mı başka ıstakoz, ıstakoz, ıstakoz? Yok. Hemen şöyle yerleştirelim. yedi tane ıstakoz koyabiliyoruz şuraya. Ver abi. At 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 at. Başka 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 koy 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 koy. Bunu da koyduktan sonra tamam. Şimdi orada ıstakozlar var. Orada şeyler vardı. Tamam. Bunu hallettik bu hesapta. Şimdi şu tarlamızı halledelim de bunlar. Ee, şunları ben bir vereyim ya. Sadece şu yoktur. Bunu da içinde. Kanka sen şu oluşsana ya. Tamam sen oluş orada. Bu arada dükkanların önünde bir ton ürünler var. E bunlar niye boş duruyor kanka? Kanka bunlar niye boş? Şekercimiz boşta mı? Şekerci bitti mi? Şekerlerin bitti mi şekerler? Şekerler alındı mı şekerler? Nerede şekerler? Şeker, şeker. Şeker alındıysa şeker koyacağız ki alınmış olabilir. Evet şekerler yok olmuş. Neyse onları ben sonra doldururum arkadaşlar. Gemi önemliydi. Gemiyi sonra halledeceğiz. Burada e, soğanlarımız var. Tamam soğanlarımızı aldık. Buraya ben ne dikebilirim şimdi? Neyse bugün biraz tarla yapayım diyeceğim de tarla yapmaya da vaktim yok ya. Neyse bizim şu an için tarlalık değil de şunu oynamamız lazım. Şimdi hesaplara bir gidelim alalım diyeceğim de yetmiş yedi tane bant. Ben... Oho. Benim o kadar bantım yok ki.
yetmiş yedi tane bantı doldursam yeter herhalde bugün arkadaşlar. Bantlarım <laughs> yani diğerini zaten dolduramayız. Onu doldurmuştuk. Bunu yapacağız abi. Yapacak başka bir şeyimiz yok. yetmiş yedi tane bant. sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz tane bant. Ee, bant. O da güzelmiş abi. Hemen bantlarımızı alalım. Tamam arkadaşlar, ben seksen dokuz tane bant alacağım. Yani bütün hesaplardan tek tek deneyeceğim. Şu an depo hesabımın e, kendi ürünlerini alacağım. Yani normalde depoyu yükseltecekken deponunkini alacağız. Yapacak bir şey yok. Gidelim alalım abi. otuz üç tane bantı var. otuz üç tane bant alacağız bundan. Yani bantı yetmiş dokuz yapsam yeterli <laughs> şu an, öyle düşünüyorum. Hadi bakalım, son üç tane daha var. Onu da alalım. Neredesin üç tane bant? Ver abi. Tamam, otuz üç tane bant bunun arkadaşlar. otuz üç aldık. Şimdi tek tek gidiyoruz. Şuradan pirince gideceğiz. otuz üç. Ee, bant yoktur diye düşünüyorum ama varmış. yedi tane bant var. yedi de bundan aldık. kırk mı oldu? Tamam. Pamukçuya gidelim. Şöyle yine kontrol edelim. Tamam. Pamukçu. Pamuk, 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 pamuk. Tamam. Pamukçu da varsa tabii arkadaşlar. Valla yani giriyoruz bunlara ama. Pamukçu da yok mesela. Geç abi şekere. Şeker. Abi sende var mı acaba? Yani yetmiş dokuz tane bant çok zor ya. Yani imkansız gibi bir şey. Bir tane varmış abi. Ver abi. <laughs> Şuraya gelmişken ee, şunları da bir alalım. Ver abi, bunlar lazım olacak. Ver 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 ver. İki tane şey dolduracağız. Bitecek bunlar. Tamam, hemen şöyle alalım arkadaşlar bunları. Şekerciden bir tane bant aldık. Ee, şekerden bir bant aldık. Şekerciden sonra soya. Yani şurada bir şey mi var? Ba- Aha ver bakayım. Ulan bant verseydin güzel olurdu. Soya gidelim. Soyacıdan bant alabileceğiz mi? Yok galiba. Aha bir tane. Oh mükemmel ya. Vallahi bir tane bant bulmuşum ha. <laughs> Tamam, bir tane bant bulduk soyacıdan. Samancıya gidelim abi. Samancıya gittik civitçi, dur beklesen. Şuradan bir bant varsa. Aha bir tane bant da buradan geldi. Evet, gelinin kaynanasından bir tane bant. Hemen gelinin amcasının oğluna gidelim. Amcasının oğlundan bir şey gelecek mi? Amcasının oğlundan da bir tane bant.
Arkadaşlar toplayabildiğim bantlar bu kadar. Yani kaç tane bant toplamışım şuradan bakalım. kırk dört tane bant toplamışım. Yani bantı altmış ikiye kadar getirmişiz. Çok iyi. kırk dört bant topladıysak şimdi e, hemen bir depoya gitmek istiyorum ki genelini tamamlayalım arkadaşlar. kırk dört. Şöyle elli dört, e, elli dört, şöyle elli dokuz mu oluyor? elli dokuz. Şimdi elli beş orada. elli dokuz, altmış dokuz, yetmiş dokuz diye hesapladım. Umarım doğru hesaplamışımdır. Yani matematiğim umarım doğrudur. Doğru değilse ya, yanlış da olabilir. Matematiğime çok güvenmiyorum ama olsun. Şimdi şöyle şöyle hepsini alabilsem yetmiş dokuz yapabiliyoruz. Hatta yetmiş dokuz mu seksen dokuz mu yaptık? Bir dakika. Belki de seksen yaptık. Ah, yetmiş dokuz yapmışız, tamam. Matematiğim iyiymiş, güzel. yetmiş beş, yetmiş beş, altmış yedi. Yani yetmiş yedi, yetmiş yedi yaparız onları şimdi. Ama e, on tane bant bulabilirsem yetmiş iki olur. Bir on tane bant bulmam lazım benim. on bantım yok. O yüzden şu an için e, harc, al, alım yapmayacağım. on tane bant bulmam gerekecek. on bantı alırsam onu da yetmişe tamamlayacağım. Bir dahakinde bunların hepsini bitirmiş oluruz. Yani şunları tamamlarız. Şunlardan biraz var arkadaşlar. Yani yetmiş beş yetmiş yedi her türlü gider bunlar. Yani iki tane şey yapsak bile gider. Sadece on tane banta ihtiyacım var. on bantı ayarladıktan sonra halledeceğiz. Evet, bulabilirsek bugün on bant. Aa, bir dakika. Bir dakika, benim bir tane düşük hesabım vardı minnak. Hadi minnak bana on tane bant ver be. iki tane varmış. Ah be, şuradan bir bant alabilir miyim acaba? Ee, vida aldım on tane, çok iyi. Bir bant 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 bant. Kanka on tane bant istiyorum be. <laughs> Neyse arkadaşlar, şurada benim minnak hesabım var ya şu. Ee, on tane bant alayım derken on tane vida aldım. O da çok iyi oldu. Keşke bant olsaydı ama yapacak bir şey yok. Bunda da arkadaşlar iki tane bant var. O yüzden onları almayacağım şimdilik. on tane bant olsaydı tamamlarız ama yok. Neyse onu tamamlarız ya. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. O yüzden bir like bir yorum atarsanız sevinirim. iki bin aboneye de çok az kaldı arkadaşlar. Abone olmayanlar şöyle bir abone olursa güzel olacak. iki bin abone ödülünde e, güzel etkinlikte bir şey gelirse alacağım. Şu an için daha yeni şeyler gelmedi arkadaşlar. O yüzden bir şey alamıyoruz. Tavşanlar da az önce şeyden gelmişti. Onları da şöyle göstereyim. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.